Bu bölümde sizlere etiketleme sihirbazını göstereceğim. Etiketleme sihirbazı e, harita ekranındaki e, parsellerimize e, adı olsa parsel numarası alanı, malikin ya da işletmenin e, bilgilerini, baba adı, ana adı bilgilerini, cinsini ve benzeri bilgilerini grafik ekrana, harita ekrana yazdırmak için kullandığımız e, bir işlevdir. Bunun için şunu yapıyoruz. Litop menüsünden etiketleme sihirbazına giriyoruz. Burada e, bir krokili yer teslim tutanağında örnek yapmıştık. Bunu kullanması çok basit. Mesela e, işletme numarasını yazdırmak istiyorum. Nereye? Yeni par Burada yenileri seçersek yeni parsellerin içerisine yazar. Kadastroyu seçersek kadastro parsellerin içine yazar. Ben burada mesela yeni e, işletme numarasını yazmak istiyorum yeni parsellerin içerisine. Buradan e, yazı tipimi değiştirebiliyorum. İleri diyorum. Bakın, işletme numaralarını buramız güzel ve hızlı bir şekilde yazdı. Devam ediyorum. Şuradan kısa yolundan girelim. Buradan mesela işletme no, malik, baba adı ve hissesini de yazdırabilirim. Bu tamamen tümünü yazıyor. Dikkat ederseniz. Evet, burada bir şimdi bu tamamını yazdığı için küçük yazı tipinde yazıyor. Bakın şu dört yüz yetmiş dört olanı silelim. Neredeydi o? Şu. Bakın. Bu tüm bilgileri yazdı. Bu parselde kaç tane malik varsa işletme numarası, adı, soyadı, baba adı ve hissesini yazar. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yazdırabilirsiniz. Bunu kontrol amacı da kullanabilir kontrol arkadaşlar. Bakın. Parsel parsel yazdırıyoruz. Çok zor bir işlev değil. Şimdi kadastro parsellerimizi açalım. Bunu kapatalım. Kadastro, parsel ve no'ya geldik. Evet. Şimdi burada yine etiketleme sihirbazına girelim. İleri dedim. Buradan kadastro parseli. Kadastro parseline cinsleri yazdıralım.
İleri dedim. Evet. Tarlalar, tarlalar farklı bir e, tarla dışında cins varsa toplulaştırma alanında kontrol etmek için yazdırabilir. Bakın gördüğünüz gibi kontrol amacıyla da grafikten kullanılabilir. Devam ediyorum. Etiketleme sihirbazı kadastro alanına ne yazdırayım buradan? Belki malikleri yazdırabilirim. Bakın kadastro malikleri. Evet. Bunu çok küçük yazdığı için yakınlaştırmamız gerekiyor. Diğer türlü sığdırması mümkün olmuyor. Şu kadastrodaki cinsleri silelim. Kadastro cins sildim. Evet. Bu şekilde görebilirsiniz. Bakın bunda birden fazla malik varmış. İşletme numarası, adı, soyadı, baba adı ve hissesi. dört hisseliymiş. üç yüz yirmi dokuz nolu parsel. Bu şekilde grafiğe yazdırabiliyoruz. Harita ekranındaki e, parsellerimizi de etiketlemek bu şekilde. Bir sonraki e, dersimizde görüşmek üzere.